Milyonlarca emekli daha şimdiden gözlerini Ocak ayında açıklanması beklenen zamma çevirirken hükümete yakın yazar Abdülkadir Selvi'den dikkat çeken formüller geldi. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın emeklilere zam konusunda yaptığı memurlarımıza zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız açıklaması sonrası üç formül üzerinde çalışıldığını söyledi. Selvi'nin aktardığına göre emekli aylıklarının artışı için üzerinde çalışan üç formül şöyle. bir. Seyyanen yapılacak zam. iki. Oransal olarak yapılacak bir artış. üç. En düşük aylıktan başlanarak kademeli olarak artış yapılması. Selvi ayrıca Çalışma Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilileri alternatifli olarak çalışmalarını yaptıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli zammını belirleyecek dedi. Selvi, Erdoğan'ın sözleri için de Cumhurbaşkanı Erdoğan sorunlara kulağını kapatmayan bir lider. Emeklilerin sesini duydu. Emeklileri memnun edecek adımları atacağız dedi. Erdoğan'ın açıklaması üzerine emekliler umutlandı. Çünkü Erdoğan'ın sözü senet yorumunu yaptı. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.